Ne zaman USB bir kulaklık incelesem, abi ne olur bunu telefona bağlayabiliyor muyuz diye sorular geliyor. Hayır kardeşim, bağlayamıyorsun diyorum. Bugün devranı tersine çevireceğim. Evet kardeşim, bağlayabiliyorsun. Elimde kocaman ışıklı mışıklı şekil şukul bir kulaklık var. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 7.1 kanal yapısına sahip Cooler Master'ın orta segment MH650 modelli kulaklığını inceleyeceğiz. Acaba boynumuza rahatlıkla asabildiğimiz bu kulaklığın frekansı nasıl? Gelin hep birlikte frekans verelim. Dostlarım, ürün hakkında tasarım detaylarını tüm çıplaklığıyla sergileyen kutu tasarımı aynı zamanda ana özellikler hakkında bilgi verse de ne yazık ki teknik verilere ulaşamıyoruz. Mağazadan almaya kalktığınızda sürücü yapısı, mikrofon yönü gibi detaylara ulaşmamak bence bir eksiklik. Yine içinden çıkan kitapçıkta da verilere rastlamadım. Kutu içeriği bakımından zengin olacağını daha ilk temasta hissettirdi. Her yöne yönelebilen omni mikrofon kullanmışlar. Yani her yönden ses alacak kapasitede. Aynı zamanda kaliteli bir malzemeyle donatılmış. Kulaklıkla ilk temas hafif ve rahat olacağı yönünde oldu. Büyük sürücüler sırıtmamış ve tasarımın kendisine has bir estetiği var. Aynı zamanda kutudan akrilik bir taşıma çantası çıkmakta. Ne yalan söyleyeyim, tüylü dış yüzün yansıttığı dokunuş hissi biraz içimi kıysa da çantayla gelmesi gerçekten iyi bir detay. Ek olarak telefona bağlamak için C tipi adaptör de çıkıyor. L tipi gelmiş ve güncel cihazlarla uyumlu. Cooler Master'ın ürünlerinde kaba saba yazı ve sembollere yer vermemesi her daim hoşuma gitmiştir. 50 mm'lik sürücülerimizi arkası kapalı tipte tasarım izlemiş ve hafif simli doku hoş bir hava katmış. Nefes alabilen yapıdaki bu petleri izolasyon noktasında içten sunideriyle desteklemişler. Bence bu da artı bir detay çünkü ses kaybının önüne geçebileceği gibi dışarıdan gelen sesleri de ucundan da olsa kesecektir. Aynı zamanda rahatlığı da geri plana atmamışlar. Süngerli yapı kulaklarda baskı kurmuyor. Bununla birlikte taç kısmı da yumuşak bir süngerle gelmiş dostlarım. Bu da kafadaki baskıyı azaltmış ve çok belli olmayan minik bir baskı kalmış geriye. Zaten yerini rahat kullanıma bırakıyor bir süre sonra. Tasarımda eleştirebileceğim nokta sağ kanaldaki tuşların orada micro USB baskısı var. Çıkış yoksa neden orada öyle bir iz var diye kendi kendime düşünmeden edemedim. Kablo kontrolcüsü yerine petlerden tuşlarla kulaklığı kolayca kontrol ediyoruz. Yalnız tuşlara basınca kafadaysa eğer cidden çok ses çıkabiliyor. Sessiz tuş koymalarını isterdim.
Ek olarak en azından 7.1 kanalı aktif eden tuşa ışıklı bildirim konulabilirdi. Ya da basılı kalan tuş olabilirdi. Bas çek tuş buna gitmemiş. Zaten stereo mu 7.1 mi anlayamıyorsun. Hoş gerçi bunun için de programı kurman şart. Sonuçta sanal 7.1 kulaklıktan bahsediyoruz. Lakin sol kanattaki mikrofon açma kapama tuşunda bu hassasiyeti göstermelerine sevindim. Aynı zamanda ses tekerimiz de bulunmakta. Tasarımda en takdir ettiğim kısım mikrofonun tak çıkar olması ve girişin gizlenebilmesi diyebilirim. Tabi altın kaplama uçlu örgülü kabloyu da unutmayalım. Kolay dolanabilecek yapıda değil. Esnek yapıda olsa da kolay kolay şeklini kaybetmemesi en azından güvende vermekte. Açıkçası sadeliğin güzelliğini yansıtan bir kulaklık gibi geldi bana. En azından şekil kasıp uzay gemisine benzeyen kulaklıklar gibi değil. Şimdi gelelim en bomba kısma. Acaba dev sürücüler nasıl? Valla kulaklığın ses şiddeti inanılmaz yüksek. %70'in üstünde artık titreşimi hissetmeye başlıyorsun. O yüzden ben altında kullanmayı tercih ettim. Bir kulaklığın kalitesini kısık ses şiddetindeki performansı da belirler. Düşük seviyelerde müzik dinlemesi çok keyifli geldi. En azından tüm detayları sönüklük olmadan yansıtıyor. Kulaklıkta tiz ve bas uyumu gayet iyi. Fakat mid biraz daha ön planda. Bir yandan zil sesleri vururken diğer yandan davul sesleri de aynı etkide ve güzellikte gelmekte. Telli çalgılar ve vokal de insanın tüylerini diken diken edebilecek derinlikte. 50 mm'lik sürücünün derinliği hoşuma gitti. Eleştirebileceğim kısım aşırı yüksek ses şiddetinde çok yüksek frekanslarda az da olsa sıcaklık kaybetmekte. Yine de çoğu kulaklıktan çok daha başarılı bir sahne ve frekans tepkisi bulunuyor. Yani her türlü müziğin hakkından gelir. Beraberinde gelen yazılımdaki frekans ve equalizer ayarları kulaklıkta tepki verince daha bir keyifli geldi. Yalnız bas ayarına abanmayın çünkü bu sefer diğer sesleri boğabiliyor. Mümkünse hiç ellemeyin. Daha çok orta ve yüksek frekanslara dokunabilirsiniz. Ayrıca bu programda renk efekti, RGB ayarı gibi çeşitli imkanlar var. Işık şiddeti yeterli kıvamda ister kapat, ister sade bir renk ata, istersen de ne yaparsan yap. Kulaklık yeterince kafayı titretebilecek potansiyelde. Genel ses potansiyeli bana şunu gösterdi. Bütün oyunlarda temiz net bir ses kalitesi sunuyor. Hem rahat bir kulaklık hem de saatlerce terlemeden sıkılmadan atmosfere kendinizi bırakabiliyorsunuz. Mermi sesleri çok keskin, fon sesleri ise epey zengin. Oyun içi diyaloglar da bayağı tatlı. FPS MOBA bir kenara, korku ve benzeri oyunlarda birçok kulaklıktan kısık sesle bile daha fazla derinlik sunuyor. Film performansına geçecek olursak zengin sahne performansı yakalattı. Dolby edasında bir esinti var. Zaten sürücü 7.1 aktif olmasa bile insanı çevreleyen bir yoğunluk sunuyor. Ekstradan aktif ettiğinizde çok fazla hissettirmese de bir artış mümkün. Mesela 7.1 performansı şöyle. Uzaktan gelen uçak seslerini bir tık daha zenginleştiriyor. Yön tayin noktasında tatmin edici.
Sadece arka sağ ve sol, ön ve orta sesler karşısında bir tık daha zayıf kalmış. Şu anda kulaklığın mikrofonuyla ses kaydı almaktayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ses, ses, ses. Deneme 1 2 3. 3 2 1. Toparlayacak olursak dijital kulaklığın sinyal gürültüsünün fazla olmaması bana cazip geldi. Oyun oynarken aşırı keyif aldım. Bence kalite anlayışınızı bir tık daha yükseltecektir. Çünkü canlı bir sürücü bulunmakta dostlarım. Sonuç olarak canlı tonlara sahip kullanması keyifli bir ürün olmuş. 1000 TL ve üzeri satılan rahat nefes alan kulaklıklar yerine tercih edilebilecek bir potansiyelde. Müzik dinlerken, film izlerken, oyun oynarken eminim sıcak tonlar sizleri de saracaktır. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştiriyorum ki tercih her zamanki gibi sizler dostlarımıza bırakıyorum. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız telefonunuzun jack girişine USB zorlarım ona göre.